Merhaba, Magic Star modelimize karşınızdayız. Öncelikle cihazımızı tanıyalım. 32'lik bir performans başlığımız var. Otomatik şaftımız var. 6 pille çalışan bir modelimizdir. 15 kHz frekansla çalışır. Toprak ayrımımız şu anda otomatik modda. Ayrımımız 5.5'ta, derinliğimiz 4'te. Tek ses çift ses özelliği olan bir cihazdır. Şu anda tek sesteyiz. Cihazımızı açalım. Şu anda demir kapalı konumda. Cihazımıza bir demir tutalım. Evet, bir tepki almadık. Şimdi çift ses özelliğimize geçiyoruz. Ayrımımızı 3.5 yapıyoruz. Evet, demire verdiği tepkiyi hep beraber gördük. Şimdi hep beraber hava testimize geçelim. Hava testimizi bir demir parçası, 1 lira, altın bir bilezik ve ufak bir tabakla gerçekleştireceğiz. Magic Star modelimizin hava testine hep beraber başlayalım. Öncelikle bir demir parçasıyla başlıyoruz testimize. Şimdi 1 liramız var. 1 lirayla hava testimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 40-50 santimden net bir şekilde 1 liramızı aldı. Şimdi bileziğimize devam ediyoruz. Altın bir bileziğimiz var. 80 santimden, 90 santimden net bir şekilde sesi alıyor. Tabağımızla testimize devam edelim. 1.40, 1.50'den net bir şekilde tabağımızda gördük. Magic Star'la hava testimizi başarıyla sonuçlandırdık. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.